Merhaba arkadaşlar. E, bench press çalışırken e, yüksek ağırlıkların altında kalırsak bench press'i göğsümüzden aşağıya doğru yuvarlayarak, e, barı göğsümüzden aşağıya doğru yuvarlayarak e, kurtulabiliyoruz e, altında kalmaktan barın. E, ya da e, şu barın etrafına bu vidayı takmazsanız, Işıl şurayı çekiyor musun? E, bu vidayı takmazsınız ve düz bir bar kullanırsanız yine e, dengesini bozarak barın sağa sola barı yalpalayarak önce sağdaki ağırlıkları ya da önce soldaki ağırlıkları döküyorsunuz. Sonra sağdaki ağırlıkları döküyorsunuz ve yine barın altında kalmaktan kurtuluyorsunuz. Ya da Smith Machine kullanırsanız onların da e, altında stoperler var, güvenlik. E, o stoperleri istediğiniz mesafeye ayarlarsanız, ama Smith Machine evde kullanmak için tabii ki çok pahalı. Şu anda on bir on iki bin lira galiba fiyatı. Yine altında kalmıyorsunuz ya da biliyorsunuz e, barı çevirdiğiniz zaman Smith Machine'de de güvenliği sağlanabiliyor ama evde ne yapabiliriz? Sağa sola şu şekilde ben e, sehpalar e, kaynattım. Şurada, şuradan vidaladım Işıl bak. Buradan vidaladım. Buradan vidaladım. Buradan vidaladım. Ve e, şuradan da vidalayabilirsiniz. Bu böyle bir masa kullandım. Ayağın, ayağı da e, masanın ayakları da yer, yeri ahşabı çizmesin diye bu şekilde bir e, M D F'nin üzerine oturttum. Görüyorsunuz bu şekilde bir masa ne işe yarıyor? E, ne işe yarıyor? Bu, e, çalışırken Işıl, çalışırken bu bar benim göğsümün üzerinde kalmıyor. Bu masanın üzerinde kalıyor. Bu on ikilik demir. on ikilik demire böyle vidalar kaynattım yine on ikilik. Ee, ve somunla yüksekliğini de ayarlayabiliyorum. Ee, nasıl oluyor? Bu somunu gevşetiyorsunuz arkadaşlar. Altta da bir somun var. Işıl şuradan çekim yapar. Ee, şu, sağ ol. Ee, şu somunu da gevşetiyorsunuz. Bu şekilde bu vidayı aşağıya borunun içine doğru sürükleyerek tekrar sıktığınız zaman şuradan bakın bu sağını solunu kesik bırakırsanız, açık bırakırsanız bu somunu şey yapabiliyorsunuz, çevirebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Önce tabii ki şu somunu gevşeteceksiniz yüksekliği ayarlamak için. Daha sonra alttaki somun zaten rahatlıyor. Alttaki somunu da böyle elinizle hemen çevirebiliyorsunuz. O şekilde bunun yüksekliğini tam göğsünüze denk gelecek şekilde bu barların, bakın burada da var aynısından bir tane. Zoomlama, zoomlama. Ee, şimdi bak şöyle göstereyim. Burada da aynı bardan var. Biraz geniş çekim yapabilirsin. Ee, bu gördüğünüz halter bar bunun üzerine düşüyor en kötü ihtimalle. Ama bunun yüksekliğini dediğim gibi tam göğsümün hizasına ayarladım. Ee, bir çalışabilirim şimdi. Göstereyim. Tabii altında kalmayacağım. Sadece çalışacağım. Yani hani ne kadar yakın mesafeye, göğsüme yakın mesafeye ayarlayabildiğimi göstereceğim.
Beğenirseniz siz de evinize de böyle e, bu masanızın, bench press masanızın sağına soluna böyle güvenlik sehpaları yerleştirebilirsiniz. Tavsiye ederim. Bu şekilde korkmadan çalışabilirsiniz arkadaşlar. En kötü ihtimal bu barın üstünde kalacak çünkü. Bu sehpaların üzerinde kalacak bar. Ee, güvenli bench pressler dilerim.